Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Knockout açıyorum. Hazır mı? Ver. Tamam. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Knockout'ta. Hadi bakalım. Oyunumuz başladı arkadaşlar. En sevmediğim karakter ya Shelly. Arkadaşlar Shelly'nin neyini beğeniyorsunuz ya?
Shelly sevmeyen bizden değildir.
Oy. Lerbel olmayan da beden. Hatırlatayım. Değil mi ya?
Yalnız öldün. Hatırlatayım.
Boş ver Tik. Tiki zaten güçsüz.
Bir gol gelirse alacağım yani.
Hadi bakalım.
Tik geldi.
Tiki alalım ya.
Al, aldık.
Tikim o benim.
Alırız. Uzak bak şeyle biz uzak mesafe.
Kaçıyorum ben.
Allah ekber. Aldım.
Oh be. Canını azalttım, sen de aldın. Şans. Hadi bakalım. Yıldız oyuncu neden o?
Güzel vurdu çünkü.
Arkadaşlar bir tane görevim vardı ya. Bu ne ya, benim şansıma.
Ben hazırım.
Ben kendi şansıma vurayım. Bakayım şunlar gelmiş. Süper Ender geldi sonunda bile. Oo, basabilirim ben, basmayacağım.
Kaçıncı kademede ya?
Bakalım hadi girdik. Evet arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz. Ya bu Kuzey Bey sıfır sıfır bir'in de hiçbir şey yok ya. Rütbesiz oynuyor adam. Kim acaba? Ben hep benden geliyor. Şaka şaka benim var. Ne? Oh tamam, hallettik bir tanesini.
Koltuğu da aldım.
Tamam ben onu alayım ya, alayım onu.
Max mi o? Max galiba.
He, Max. Max gidiyor beyler. Max hayranları.
Aldım.
Elveda deyin.
Ay, üç canım kaldı.
Lervelorlu olmasa tabii hiçbir şey beceremezdiniz.
Orada Shelly olsa Shelly de alır ama. <laughs>
Benim sayemde yani.
Kanka yine buradan buradan gelir.
Hadi bakalım.
Ben şuradan bir tane vurdum. Kimse gelmedi. Mortis var. Mortis geliyor.
Mortis'i alıyorum, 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 alıyorum.
Tamam, Mortis'i aldım.
Ben aldım. Yalan söyleme.
Benim şeyim gözüküyor Mortis'i aldım diye.
Yo ben aldım.
Ben gizli gizli gideceğim şuraya şey.
Aa öldüm la. Aa Lervela. Larly'yi çıkartmışım, ben alacağım. Bırak bırak. Ya bana bıraksaydın ya.
Oğlum öldü adamın.
E, tamam benim adamımın önüne geçseydin. Uf ya.
Adam yıldız oyuncu kim? Ben. <laughs>
Yok ben. Tabii killerimi çalırsam böyle olur.
Kademem yükseldi.
on bir rütbe karakterle oynuyorum. Rütbesiz karakterle oynuyorum.
on üç.
Nerede?
Kaç rütbe?
on sekiz.
on sekiz. Oha. Bende daha fazlası da var. beş, bir dakika. Neredeydi lan? Otizm mi? on altı bu. Otizm miydi neydi? on o, o on. Ben buraya nereye geçiyorum? Ya Emzen geliyor bana kafa tutuyor arkadaşlar ya. Gel lan teke teke gel.
Hayır.
Tamam hadi teke teke.
Ben Mortis, Mortis on sekiz oluyor bende.
Dostluk olmuş. Gel bakalım. Ne yapacağım?
Ne? Ne V S atacağız?
Ne yapacağım? Seçeriz. Nakavat olsun mu?
Hadi ne hadi.
Hadi birer tane de bot olsun. Biz ölürsek diye.
Tamam. Ne söyle?
Ee, karakter alayım. Hmm.
Angelo gel.
Angela?
V S gel Angelo. Ben öyle seçtim Angelo'yu.
Tamam ben de seçiyorum Angela'yı. Ama mesela Angela da güçlü.
Oo yükseldi.
Angela'ya girdik hadi. Hazır mı ver? Tamam. Bakalım arkadaşlar kim botmuş. Takımıyla. Oo bana al bayrak.
Al bayrak. Al bayrak. Al bayrak değil.
Arka ya bu kadar haksızlık olmaz ama ya. Şunu bir alalım öncelik. An
Benim adam gitti.
ya ben de gideceğim. Ya vurma vurma vurma. dokuz yüz yirmi dört canım var, vurma. Vurma.
Yani bot kimmiş onu öğrenmeye başladık.
Ya sen istedin, ben Angela ile çok kötü oynuyorum. Sen, sen istedin diye oynuyorum ha.
Hoppa.
Sen istemeseydin bundan. Ya bot musun sen?
Bot evet o.
<laughs> Bot.
Ben şunu alabilir miyim sana şuradan? Tık. Almadı.
Ben orada değildim ki. <laughs>
dört bin vurdu. Neyse benim bot alır galiba.
Yok yok alamaz.
Ne güzel.
Rüyanda. Çünkü.
Aldıktan sonra.
Ay yüz altmış altı, yüz altmış.
Oğlum bot saldırsana, yüz altmış altı canım var. Ay bir, bir milyona kaç canım aldı bu arada.
Ahmet ya. Abi ama benimkisinin öyle durması çok zor ya. Bak öyle senden daha iyi oynuyor. Bot çünkü.
Sen de bot değil. Bu, kapat lan botları. Kapat iyi kapat.
<laughs> Tamam.
İyi kapat.
Tamam kapatıyorum. Kapatıyorum. Bakma lan ekranıma.
Yo bir de gizli karakter seçiyorum. Lan botlara bakma o zaman.
Yeah. <laughs>
Bakma o zaman yok öyle bir şey.
Tamam tamam.
Tamam hadi ne seçtiğini söyle.
Söylemeyeceğim.
Öyle aldım.
Hazır ver. Sende yok bu karakter. Alamaz.
Tamam hazırım verdim.
Mortis aldım.
Sen ne aldın?
Gördüm. <laughs> Görürsün orada.
Ben de bir
Orada görürsün. Görürsün orada. Kafana osuracağım.
Bak almış. Hayır.
Arkadaşlar bu arkadaş Spike'den korkuyor da.
Spike.
Spike, Spike.
Spike mı? Ne Spike?
Ben Spike diyorum buna. Benim ben buna isim taktım Spike.
Ben çok korkuyorum evet.
Arkadaşlar hadi hadi.
Hayır, hayır.
Lan bot. Al şunu ya.
Kaçmam.
Bu kadar basit ya.
Kaçmam gerekiyordu ben başladım.
<laughs>
Crow var oğlum bende. Crow nasıl öldü ya?
Crow tabii ölür ya.
Penny'i bir almak istiyorum ben. Hayır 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 hayır. Lütfen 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 lütfen.
Ya ben neden ortaya çıktım? Crow oradaydı. Neredesin?
Buraya.
Al o zaman.
Hop. Yok getiremedim be.
<laughs>
Tık. Crow'un gözünün içine.
Aa hayır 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 hayır. Aa zehirliymiş lan bu.
Crow'un içleri değil de küt.
Ne ara geldin yani? Abi ya. Hadi ikimiz o taraftan saldıralım da bunlar ağlasın da yar.
Ya Crow ne ölüyorsun kanka ya.
Ya Mortis ne ölüyor? Aa Mortis. E, Mortis e, şey benim işim vardı da dayımın düğünü. Ben gideyim. Burası bizim mahalle, anladım. Hüseyin bot.
Senin bot kim? Senin bot değil mi o?
Bot bot. Ana oradaymış Mortis.
Var ya bir tane daha vursam öleceksin ha. Bir tane daha vursam öleceksin.
<laughs> Yo şey aldım.
Çaldım.
Neydi lan onu?
Kalkan mı aldın lan?
Ha, e, şunu aldım bak. Aa gene dükkana girdim. Arkadaşlar e, bir tane sıkıntı oldu. Geri geleceğiz. Evet arkadaşlar bir tane sıkıntı oldu hemen. E, onu düzelttik. E, şimdi tekrardan geldik. Nakavata devam ediyoruz. Hazırını verir misin? Karak- karakteri değiştirsem mi?
Verdim.
Yok değiştirmeyeyim ya. Tamam arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Bu, bu sefer tüm botlar açık. Daha zor olsun diye yaptım. Oo.
Bir Crow gelirse var ya bana.
<laughs> Crow gelse ne olacak?
E, alırsın.
Bak bende gaz var. Bayro var.
Gaz ben de gaz alırım. Byron'u da alırım. Gaz en kolay zaten. Byron da. Buradan Byron'u da aldım.
Ama ben varım. Ne ara yaptınız ya?
Hocam dediğin insan.
Eskici ya. Bak şu şey vardı ya, onu kullandım. Süper güç.
Not dediğin insanlar nasıl oynuyor kanka?
Oğlum bana da çok kötü çıkmış ya. Lan bu.
Kapıyı kapat lütfen.
Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar daha deminki maçı ben kazandım. Bari bunu da ağlamasın diye saldım ona.
Ne?
Yoksa yani alırdım. Saldım yani. Ee, şunu görürsün. O param yokmuş. Boş ver. Ne bakıyorsun sen?
Hazır vereyim mi?
Ver.
Tam Niko almışsın. <laughs>
Ya Niko.
Niko.
Niko bana ne? Arkadaşlar burada hiçbir şey kalmadı.
Bella.
Ha. Bana arkadaş Niko diyordu da ben de ona Niko diyorum. Niko Niko.
Ben şimdi şunun olmasını bekleyip bot iki ile beraber şuradan saldırırsam Niko'yu da şuradan şöyle. Bekler aldırsam her şey kolay. Tamam aldım arkadaşını.
Aba benim şeyim bitmiş, ben de saldırıyorum. Ya! Ya nasıl aldın ya? Nasıl? Ha, süper gücünü kullanmış. Yoksa bu hiç hiçbir şey yapmıyor. Ya arkadaşlar mezar kazıyor, geliyor bize kafa tutuyor ya.
Almıyorum ben. Almıyorum. Bo'yu da ben alayım. Bo çok sinirli. Ay Colt. Colt aldım. Colt ben aldım. <laughs> Colt ben aldım.
Kim kaldı?
Ay.
Oh. Bu iş böyle. Sen birazdan geliyorsun.
Sakin ol. Şuradan geleceğim ben ya. Hayır hayır Niko geliyor.
<laughs>
Niko geliyor. Niko geldi. Niko geldi. Niko geldi. Şimdi Niko
Beni de tutturamıyor ki.
Tamam sakin. Kaç şuradan. Tamam Niko'yla. Aa yendik seni bu arada. Aldık bu arada. Çünkü ay senin yerini gösteriyor bende. Bak buradan tutuyor. Al onu. Şey açtı. Şey açtı.
Hiper şarj.
Hiper şarj.
Görüşürüz bro.
Evet. Hadi ya.
Bye bye. Beni Miko'yla alamazsın. Ben Miko'nun babasıyım, babası.
Bekle ben de uzak bir şey alayım.
Ben Miko'dan çıkacağım yani, çok sıkıcı. Su.
Dört mü aldım lan? <laughs>
Evet, seni alacağım.
Ben, ben de hazırım.
Tamam, ben de hazır.
Ben gayet hazırım. Sörfte seni alacağımı düşünüyorum şu an.
Alırsın. Kafamda kentsellenişim.
Bak bak ne var. Lan.
<laughs>
Hani Surge almıştın ama.
Ama aldım sonra değiştirdim. Ne almıştım o sıra? Yalan değildi. Şunları önce biz şu botları alalım.
Seni aldı bu farkındasın değil mi?
Ne ama ben bir... Aa, senin de bot aldı, hem de üçüncü bot. Ay hadi yesenize abi ya. Bu kadar basit ya.
Bak beni şeyle soktun tamam mı?
Ya ben Colette'i çok seviyorum. Saldırmak da istemiyorum ya.
Colette.
Evet. Ben Colette hayranıyım.
Bak ne dedim? Colette. Hatta aldık baba.
Nasıl aldınız lan? Aa, robotumuz var. Bana ne, robot saldırır. Bunu almamız gerekiyor.
Bizim de.
<coughs> Yemedim.
Şimdi sen nane yedin bu arada. Aa!
Kaçtım.
Sen, senin kankin yedi.
Ben seni öldürürüm.
Lan nasıl?
Öldün mü?
Nasıl ya? Hayır hayır hayır. Kaçsana. Lan kaçsana. Kaçmıyor adam. Bot üçe bak ya. Kökü bot bunun. Şuna bak.
Öldü.
Ya abi ya. Kaçsaydın ya. Bir yerde pusardın sonra kafalarını.
Dynamite'la bile alıyorum. Noob dediğim zaman Dynamite bile.
Pusarsın ya.
Sen de öldün. <laughs> Sen de.
Dene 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 dene.
Çok kötü benim karakterim ya.
Dynamite dynamite dyna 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 dyna. Bakalım bu karakteri yenebilecek misin? Yenebilecek misin? Hadi bak, başlattım. Hadi hazırım verdim ben. Hadi seni bekliyorum.
Ne aldın?
Hadi lan hadi.
Ne aldın?
Allah bilir. Sen ne almışsın? Göreceğiz bakalım.
Griff almış.
Eşek ya.
Griff de ben bu arada Angela ile Griff'i alırım bence. Ölümcül vuruşu yaparsan
Ölümcül vuruş. Ha, ben seni ölümcül vuruşla aldım zaten.
kendini göster. Kendini göster. Gayet de güzel gösterdim baba. Ben tek ben tek mi kaldım?
Evet. <laughs>
Nasıl la? Tamam güzel.
Seninkiler bot da. Ben aldım bak, sus.
Benimki kim var?
Herkesi ben aldım.
O bende Edgar da varmış. Niye aldım? Ben sizi nasıl aldım?
Ben aldım. Edgar'ı da ben aldım.
Sizin karakter çöp. Tamam. Hop orayı aldım.
Edgar'ı aldım.
Tamam.
Sen kaldın. Gene sen kaldın.
Hayır sen var. Seni ben alırsam seni ben alabilir miyim? Bu oyun çok kötü donuyor benim şu an. Griff'i seni aldım mı? Alamamışım. Seni alırsam okey. Ay ay sıçtım.
<laughs> Ne oldu? Altına mı yaptın?
Evet yeni bir yerde.
Bezini git annen değiştirsin.
Oğlum on tane de bir tane yani ne diyorsun ya? Ben bu sefer ne alayım?
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Çok fazla dakika oldu. on dört dakika kırk, e, elli saniye oldu. Hepinize merhaba. Başka videolar istiyorsanız abone olun, like atın. Hadi bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Knockout açıyorum. Hazır mı? Ver. Tamam. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Knockout'ta. Hadi bakalım. Oyunumuz başladı arkadaşlar. En sevmediğim karakter ya Shelly. Arkadaşlar Shelly'nin neyini beğeniyorsunuz ya?
Shelly sevmeyen bizden değildir.
Oy. Level olması olmayan da neden? Hatırlatayım. Değil mi ya?
Yalnız öldün. Hatırlatayım.
Boş ver Tik. Tiki zaten güçsüz.
Yukarı gelirse alacağım ya.
Hadi bakalım.
Tik geldi.
Tiki alalım ya.
Al, aldık.
Tikim o benim.
Alırız. Uzak bak şeyle biz uzak mesafe.
Kaçıyorum ben.
Allah ekber. Aldım.
Oh be. Canını azalttım, sen de aldın. Şans. Hadi bakalım. Yıldız oyuncu neden o?
Güzel vurdu çünkü.
Arkadaşlar bir tane görevim vardı ya. Bu ne ya benim şansıma?
Ben hazırım.
Ben kendi şansıma vurayım. Bakayım. Ha, şunlar gelmiş. Süper eline geldi sonunda bile. Oo, basabilirim ben, basmayacağım.
Kaçıncı kademede ya?
Bakalım hadi girdik. Evet arkadaşlar. Oyuna başlıyoruz. Ya bu Kuzey Bey sıfır sıfır bir'in de hiçbir şey yok ya. Rütbesiz oynuyor adam. Kim acaba? Ben hep benden geliyor. Şaka şaka benim abi. Ne? Oh tamam hallettik bir tanesini.
Koltuğu da aldım.
Tamam ben onu alayım ya, alayım onu.
Max mi o? Max galiba.
Ha, Max. Max gidiyor beyler. Max hayranları.
Aldım.
Elveda deyin.
Ay, üç canım kaldı.
Lervelorli olmasa tabii hiçbir şey başaramazdınız.
Orada şeyle olsa şeyle de alır onu. <laughs>
Benim sayemde yani.
Kanka yine buradan buradan gelir.
Hadi bakalım.
Ben şuradan bir tane vurdum. Sen geldin abi. Mortis var. Mortis geliyor.
Mortis'i alıyorum, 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 alıyorum.
Tamam, Mortis'i aldım.
Ben aldım. Yalan söyleme.
Benim şeyim gözüküyor Mortis'i aldım diye.
Yo ben aldım.
Ben gizli gizli gideceğim şuraya şey.
Aa öldüm la. Aa Lervelorli. Larly'yi çıkartmışım, ben alacağım. Bırak bırak. Ya bana bıraksaydın ya.
Oğlum öldü adamın.
E, tamam benim adamımın önüne geçseydin. Uf ya.
Ulan yıldız oyuncu kim ben? <laughs>
Yok ben. Tabii killerimi çalırsam böyle olur.
Kademem yükseldi. on bir rütbe karakterle oynuyorum, rütbesiz karakterle oynuyorum ya.
on üç.
Nerede?
Kaç be?
on sekiz.
on sekiz. Oha. Bende daha fazlası da var. beş, bir dakika. Neredeydi la? Otuz mi? on altı bu. Otuz miydi neydi? on o, o on. Ben buraya nereye geçiyorum? Ya Emzen geliyor bana kafa tutuyor arkadaşlar ya. Gel lan teki teki gel.
Hayır.
Tamam hadi teki teki.
Ben Mortis, Mortis on sekiz oluyor bende.
Gel bakalım. Ne yapacaksın?
Ne, ne V S atacağız?
Ne yapacaksın? Seçeriz. Nakavat olsun mu?
Hadi bakalım.
Hadi birer tane de bot olsun. Biz ölürsek diye.
Tamam. Ne şimdi?
Ee, karakter alayım. Hmm.
Angelo gel.
Angela?
V S gel Angelo. Ben az önce seçtim Angelo'yu.
Tamam, ben de seçiyorum Angela'yı. Ama mesela Angela da güçlü.
Oo, yükseldi.
Angela'ya girdik hadi. Hazır mı ver? Tamam. Bakalım arkadaşlar kim botmuş. Takımıyla. Oo bana al bayrak.
Al bayrak. Al bayrak. Al bayrak değil.
Arka ya bu kadar haksızlık olmaz ama ya. Şunu bir alalım öncelik.
Benim adam gitti.
Ya ben de gideceğim. Ya vurma vurma vurma. dokuz yüz yirmi dört canım var, vurma. Vurma.
Yani bot kimmiş onu öğrenmeye başladık.
Ya sen istedin, ben Angela ile çok kötü oynuyorum. Sen, sen istedin diye oynuyorum ha.
Hoppa.
Sen istemeseydin bundan. Ya bot musun sen?
Bot evet o.
<laughs> Bot.
Ben şunu alabilir miyim sana şuradan? Tık. Olmadı.
Ben orada değildim ki. <laughs>
dört bin ordu. Neyse benim bot alır galiba.
Yok yok alamaz.
Ne güzel.
Rüyanda. Çünkü.
Aldıktan sonra.
Ay yüz altmış altı yüz altmış.
Oğlum bot saldırsana, yüz altmış altı canım var. Ay bin, bin milyona kaç canım aldı bu arada.
Ahmet ya. Abi ama benimkisinin öyle durması çok zor ya. Bak öyle senden daha iyi oynuyor. Bot çünkü.
Sen de bot değil mi? Bu, kapat lan botları. Kapat yiyorsan. Yiyorsan kapat.
Tamam. Tamam kapatıyorum. Kapatıyorum. Bakma lan ekranıma.
Yo bir de gizli karakter seçiyorsun. Lan botlara bakma o zaman.
Yeah. <laughs>
Bakma o zaman yok öyle bir.
Tamam tamam.
Tamam hadi ne seçtiğini söyle.
Söylemeyeceğim.
Seni öyle aldım.
Hazır ver. Sende yok bu karakter. Alamaz.
Tamam hazırım verdim.
Mortis aldım.
Sen ne aldın?
Gördüm. <laughs> Görürsün orada.
Ben de öyle.
Orada görürsün. Görürsün orada. Kafana osuracağım.
Spike almış. Hayır.
Arkadaşlar bu arkadaş Spike'den korkuyor da.
Spike.
Spike, Spike.
Spike mı? Ne Spike?
Ben Spike diyorum buna. Benim ben buna isim taktım, Spike.
Ben çok korkuyorum evet.
Arkadaşlar hadi hadi.
Hayır, hayır.
Lan bot. Al şunu ya.
Kaçacağım.
Bu kadar basit ya.
Kaçmam gerekiyor ben başladım.
<laughs>
Crow var oğlum bende. Crow nasıl öldü ya?
Crow tabii ölür ya.
Penny'i bir almak istiyorum ben. Hayır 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 lütfen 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 lütfen.
Ya ben neden ortaya çıktım? Crow oradaydı. Neredesin?
Buraya.
Al o zaman.
Hop. Yok getiremedim be.
<laughs>
Crow'un gözünü
Aa hayır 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 hayır. Aa zehirliymiş lan bu.
Crow'un içleri değil de küt.
Ne ara geldin yani? Abi ya. Hadi ikimiz o taraftan saldıralım da bunlar ağlasın da yar.
Ya Crow ne ölüyorsun kanka ya.
Ya Mortis ne ölüyorsun? Aa Mortis. E, Mortis e, şey benim işim vardı da dayımın düğünü. Ben gideyim. Burası bizim mahalle, anladın. Hüseyin bot.
Senin bot kim? Senin bot değil mi o?
Bot bot. Ana oradaymış Mortis.
Var ya bir tane daha vursam öleceksin ha. Bir tane daha vursam öleceksin.
<laughs> Yo şey aldım.
Şarjör.
Neydi lan onu?
Kalkan mı aldın ha?
Ha, e, şunu aldım bak. Aa gene dükkana girdim. Arkadaşlar e, bir tane sıkıntı oldu. Geri geleceğiz. Evet arkadaşlar bir tane sıkıntı oldu hemen. E, onu düzelttik. E, şimdi tekrardan geldik. Nakavata devam ediyoruz. Hazırını verir misin? Karak- karakteri değiştirsem mi?
Verdim.
Yok değiştirmeyeyim ya. Tamam arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Bu, bu sefer tüm botlar açık. Daha zor olsun diye yaptım. Oo.
Bir Crow gelirse var ya bana.
<laughs> Crow gelse ne olacak?
E, alırsın.
Bak bende gaz var. Bayro var.
Gaz ben de gaz alırım. Byron'u da alırım. Gaz en kolay zaten. Byron da. Buradan Byron'u da aldım.
Ama ben varım. Ne ara yaptınız ya?
Hocam not dediğin insan
Eskici ya. Bak şu şey vardı ya, onu kullandım. Süper güç.
not dediğin insanlar nasıl oynuyor kanka?
Oğlum bana da çok kötü çıkmış ya. Lan bu.
Kapıyı kapat lütfen.
Evet arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar daha deminki maçı ben kazandım. Bari bunu da ağlamasın diye saldım ona.
Ne?
Yoksa yani alırdım. Saldım yani. Ee, şunu görürsün. O param yokmuş. Boş ver. Ne bakıyorsun sen?
Hazır vereyim mi?
Ver.
Tam Niko almışsın. <laughs>
Ya Niko.
Niko.
Niko bana ne? Arkadaşlar burada hiçbir şey kalmadı.
Leon'la.
Ha. Bana arkadaş Niko diyordu da ben de ona Niko diyorum. Niko Niko.
Ben şu sinir olmasını bekleyip bot iki ile Şuradan saldırırsam Mico'yla şuradan şöyle. Tekrar alırsam her şey kolay. Tamam aldım arkadaşını.
Aba benim şeyim bitmiş, ben de saldır. Ya! Ya nasıl aldın ya? Nasıl? Ha, süper gücünü kullanmış. Yoksa bu hiç hiçbir şey artık. Ya arkadaşlar mezar kazıyor, geliyor bize kafa tutuyor ya.
Alın Ömer, alın. Boğu'yu da ben alayım. Bo çok sinirli. Ay Colt, Colt aldım. Colt ben aldım. <laughs> Yok ben aldım.
Kim kaldı?
Ay.
Oh. Bu iş böyle. Sen birazdan geliyorsun.
Sakin ol. Şuradan geleceğim yani. Hayır hayır Miko geldi.
<laughs>
Miko geldi. Miko geldi. Miko geldi. Miko geldi. İçinden geçeceğim onu.
Beni de tutturamıyor ki.
Tamam sakin. Kaç kişi kalmış? Ha Miko'yla. Aa yendik seni bu arada. Aldık bu arada. Çünkü ayı senin yerini gösteriyor bende. Bak buradan tutuyor. Al onu. Şey açtı. Şey açtı.
Hiper şarj.
Hiper
Görüşürüz bro.
Evet. Hadi ya.
Bye bye. Beni Miko'yla alamazsın. Ben Miko'nun babasıyım babası.
Bekle ben de uzak bir şey alayım.
Ben Miko'dan çıkacağım yani, çok sıkıcı. Su.
Dört mü aldım lan? <laughs>
Evet, seni alacağım.
Ben, ben de hazırım.
Tamam, ben de hazır.
Ben gayet hazırım. Sörtte seni alacağımı düşünüyorum şu an.
Alırsın. Kafamda kentsel dönüşümler.
Bak bak ne var. Lan!
<laughs>
Hani Surge almıştın ama?
Ama aldım sonra değiştirdim. Ne almıştım o sıra? Yalan değildi. Şunları önce biz şu botları alalım.
Seni aldı bu farkındasın değil mi?
Ne ama ben bir... Aa, senin de bot aldı, hem de üçüncü bot. Ay hadi yesenize abi ya. Bu kadar basit ya.
Bak beni şeyle soktun tamam mı?
Ya ben Colette'i çok seviyorum. Saldırmak da istemiyorum ya.
Colette.
Evet. Ben Colette hayranıyım.
Bak beni Colette. Hatta aldık baba.
Nasıl aldınız lan? Aa, robotumuz var. Bana ne, robot saldırır. Bunu almamız gerekiyor.
Bizim de.
<coughs> Yemedim.
Şimdi sen nane yedim bu arada. Aa!
Kaçtım.
Sen, senin kankin yedi. Ay öldük öldük.
Lan nasıl?
Öldün mü?
Nasıl ya? Hayır hayır hayır. Kaçsana. Lan kaçsana. Kaçmıyor adam. Bot üçe bak ya. Kökü bot bunun. Şuna bak.
Öldü.
Ya abi ya. Kaçsaydın ya. Bir yerde pusardın sonra kafalarını.
Dynamite'la bile alıyorum. Noob dediğim zaman Dynamite bile.
Uçarsın ya.
Sen de öl. <laughs> Sen de.
Dene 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 dynamite dynamite dyna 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 dyna.
Çok köylü benim karakterim ya.
Bakalım bu karakteri yenebilecek misin? Yenebilecek misin? Hadi bak, başlattım. Hadi hazırımı verdim ben. Hadi seni bekliyorum.
Ne aldın?
Hadi lan hadi.
Ne aldın?
Allah bilir. Sen ne almışsın? Göreceğiz bakalım.
Griff almış.
Eh ya.
Griff de ben bu arada Angela ile Griff'i alırım bence. Ölümcül vuruşu yaparsan
Ölümcül vuruş. Ha, ben seni ölümcül vuruşla aldım zaten.
kendini göster. Kendini göster. Gayet de güzel gösterdim baba. Ben tek ben tek mi kaldım?
Evet. <laughs>
Nasıl la? Tamam mesaj.
Seninkiler bot da. Ben aldım bak, sus.
Benim için kim var?
Herkesi ben aldım.
O bende Edgar da varmış. Niye aldım? Ben sizi nasıl aldım?
Ben aldım. Edgar'ı da ben aldım.
Sizin karakter çöp. Tamam. Hop orayı aldım.
Edgar'ı aldım.
Tamam.
Sen kaldın. Gene sen kaldın.
Hayır sen var. Seni ben alırsam seni ben alabilir miyim? Bu oyun çok kötü donuyor benim şu an. Griff'i seni aldım mı? Alamamışım. Seni alırsam okey. Ay ay sıçtım.
<laughs> Ne oldu? Altına mı yaptın?
Evet yemeği yedim.
Bezini git annen değiştirsin.
Oğlum on tane de bir tane yani ne diyorsun ya? Ben bu sefer ne alayım?
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Çok fazla dakika oldu. on dört dakika kırk, e, elli saniye oldu. Hepinize merhaba. Başka videolar istiyorsanız abone olun, like atın. Hadi bay bay.